Merhabalar. Duygular sistemimizin ve insan oluşumuzun bir parçası. Karmaşık bir fizyolojisi var. Araştırmalar sayesinde artık duyguların doğamızın bir parçası olduğunu biliyoruz. Sürekli bedenimiz ve duygularımız bizimle konuşmaya çalışıyor. Bize bir takım sinyaller gönderiyor. Sadece geçmişte olanlarla ilgili değil, aynı zamanda bugünkü yaşantımda işlevsiz olan ve beni sıkıştıran durumlarla ilgili de bana mesajlar vermeye çalışıyor. Peki biz ne yapıyoruz? Ya onları reddediyoruz, ya yok sayıyoruz, ya kontrol etmeye çalışıyoruz, ya da bir an önce onlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Duyguları kontrol edemeyiz. Bu durumda böyle hissetmemeliyim, bu durumda böyle hissetmeliyim gibi yollar maalesef işe yaramıyor. Çünkü zihin nerede hangi duygunun hissedileceğine karar veremez. Duygular ayrı bir sistemdir ve zihinden bağımsız hareket eder. Duyguyu reddetmek, yok saymak ya da kontrol etmeye çalışmak daha da çok duyguyu bastırmamıza ve şiddetinin artmasına neden olur. Ve hissetmeye direndiğimiz duygular içsel dengemizi bozarlar. Duygular sadece gelirler ve görülmek isterler. Kaçmaya çalıştıkça ya da savaştıkça daha da şiddeti artar ve bunalırız. Üstüne üstlük enerjinizin çok büyük bir kısmını duygularla savaşmaya ya da onlardan kaçmaya harcarken tükenmişliğe doğru yol aldığınızın farkında bile olmazsınız. Yani red, kaçış ya da savaş hali enerjinizi emer. Çok ciddi bir enerji kaybıdır. Bir başka işlevsiz tutumumuzda duyguları iyi ya da kötü diye sınıflandırma eğilimimiz. Aslında iyi ya da kötü duygu yoktur. Bazı duygular öcü değildir. Korku, utanç, öfke, üzüntü, acı gibi hissedilmesi hoş olmasa bile her duygumuz harikadır. İnsan oluşumuzun göstergesidir. Aynı zamanda duyguların çok çeşitli işlevleri vardır ve her bir duygunun bir işlevi ve bize bir mesajı vardır. Aslında duyguyu reddettiğimizde doğamızı reddediyoruz. Peki bu tutumlar yerine başka hangi seçeneklerimiz var? Duyguları hoş karşılama ve kabul etme seçeneğimiz de var. Bu nedenlerle gelen duyguları kabul etmek ve onlara merak duymak, duygularla olan ilişkimizi yeniden düzenleme konusunda atabileceğimiz ilk adım. Duygulara hoş geldin tutumu geliştirdiğimizde göstermek için geldikleri şeyi görürüz ve bununla ilgili harekete geçeriz. Kendimize dair mantıksız inançlarımızın ve sınırlı algılama biçimlerimizin bedenimize ve duygularımıza olan etkisini görüp kendimiz için iyi olan düşünce ve davranış kalıplarını seçebiliriz.
Bazı duygular travmalarıma işaret ederler ve onları çözümleyip o travmalardan ayrışmak ve özgürleşmek için bir fırsattır. Duyguları hissettiğimde nereden geldiklerini bulabilir ve geçmiş ile bugün arasında bir köprü kurabilirim. Bugünü yaşarken geçmişte yaşamam. Çoğu zaman yaşadığımız güncel olaylar üzerinden tetiklenen bu duygular, geçmişte hissetmenin güvenli olmadığı zamanlarda bastırılmış duyguları bize göstermeye çalışıyor. Ancak duyguyu hissettiğimde nereden geldiğini anlayabilir ve bugünümden ayrıştırabilirim. Duygularla ilgili yaşadığımız sıkıntının çok büyük bir bölümü duyguları hissetmemek için gösterdiğimiz dirençten kaynaklanıyor. Şimdi önünüzde ağır bir kutu olduğunu hayal edin ve o kutuyu ittiğinizi hayal edin. Elinizle ağır bir kutuyu bu şekilde ittiğinizi fark ederken bir şeyi itmek için harcadığınız beden enerjisini fark edin. Bunu günlerce, aylarca, yıllarca yaptığımızda yaratacağı yorgunluğu ve tükenmişliği hayal edin. Duyguları itmek için harcadığımız bu enerjiyi duygumuza alan açmaya ve duyguya kapasite arttırmaya da verebiliriz. Duyguyu bedenimde hissetme kapasitem arttıkça deneyimlerimi seçtiğim şekilde değiştirme şansım da artacak. Teşekkürler.